Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli Müslümanlar, Buhari Şerif'te geçen iki tane hadis-i şerif var. Bu hadis-i şerifler birbirlerine çok benziyorlar lafız olarak ama mana cihetinden bizlere çok büyük şeyler ifade ediyorlar. O hadis-i şerifler şunlar. Bir tanesinde Peygamber Efendimiz buyuruyor: Men sâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi. Kim Allah'a inanarak ve sevabını Rabbimizden bekleyerek Ramazan-ı Şerif ayının orucunu tutarsa onun günahları affolunmuştur. Allah-u Teala Hazretleri onun günahlarını affeder. Birinci hadis-i şerifimiz bu. İkinci hadis-i şerifimiz ise şöyle kardeşlerim: Men kâme ramazâne îmânen ve ihtisâben gufire lehu mâ tekaddeme min zenbi. Sadece sâme yerine kâme lafzı geliyor burada da. O da şunu ifade ediyor. Kim Ramazan-ı Şerif ayını ihya ederse, Ramazan-ı Şerif ayında kaim olursa, yani sadece mutlak surette orucu tutuyor, onun haricinde başka hiçbir ameliyesi yok. Böyle değil kardeşlerim. Nasıl? Ramazan-ı Şerif ayında hayru hasenat yaparak, Ramazan-ı Şerif ayında nafileleri çoğaltarak, istiğfara sarılarak, teravih namazları, iftarlar, sahurlar, Kur'an hatimleri, ondan sonra mukabeleler, böyle Ramazan-ı Şerif ayını dolu dolu geçirirse demektir. Kâmenin manası budur. Yani kim Ramazan-ı Şerif ayında amellerini çoğaltırsa, Ramazan-ı Şerif ayında ibadet-ü taate sarılırsa, Allah'a tam manasıyla yönelirse Allah-u Teala Hazretleri onun gelmiş geçmiş bütün günahlarını affeder buyuruyor. Biz de bu hadis-i şeriften şunu anlıyoruz. Kardeşlerim, Ramazan-ı Şerif ayı sadece oruç tutma ayı değildir. Tabii ki oruç tutmak ayıdır ama sadece oruç tutmak ayı değildir. Ramazan-ı Şerif ayı Allah-u Teala Hazretlerinin rahmet kapılarını sonuna kadar açmış olduğu, cehennemin kapılarını kapatmış olduğu, şeytanları zincire vurmuş olduğu ve kullarını affetmek için bahane aramış olduğu bir aydır kardeşlerim. Fazlı, keremi, mağfireti, rahmeti, bereketi çok büyük bir aydır. O yüzden biz Ramazan-ı Şerif ayında sadece oruç tutmakla yetinmeyelim kardeşlerim. Mutlaka teravih namazlarımızı kılalım. Mutlaka bir tane dahi olsa Kur'an hatmimiz olsun. Eğer vaktimiz olursa mutlaka bir mukabele takip edelim. Eğer imkanımız varsa hayru hasenatları çoğaltalım. Fakir fukarayı gözetelim. Zekatlarımızı verelim, fitrelerimizi verelim, sadakalarımızı verelim. Akrabayla ilişkilerimizi bu ayı bir fırsat bilerek güçlendirelim. Akrabalarımıza gelelim, gidelim, hal hatır soralım. Onlarla ilişkilerimizi, bağlarımızı kuvvetlendirelim. Çoluğumuza, çocuğumuza iyi davranalım, Müslümanlara iyi davranalım, güler yüzlü olalım, selamlaşmayı çoğaltalım, Müslümanlara karşı kalbimizdeki sevgiyi artırmaya çalışalım, buğzu, kini, nefreti aradan kaldıralım, yok edelim. Ramazan-ı Şerif ayını yani böyle dolu dolu bir fırsat ayı olarak değerlendirelim kardeşlerim. Bu ayın sonunda da işte o günahları denizin köpükleri kadar da olsa, günahları her ne kadar çok olursa olsun affedilecektir müjdesine nail olmuş oluruz kardeşlerim. Rabbim bizlere Bu Ramazan-ı Şerif ayında çok büyük kazançlar ihsan eylesin. Ahiret kazançları ihsan eylesin. Eskiden Allah dostları Ramazan-ı Şerif ayına 6 ay kala başlarlarmış dua etmeye. Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif ayına hayırlısıyla bizleri ulaştır diye. Ramazan-ı Şerif ayını ihya ederlermiş. Ramazan-ı Şerif ayı bittikten sonraki 6 ayda da gene dua ederlermiş. Ya Rabbi Ramazan-ı Şerif ayında yapmış olduğumuz amelleri bizlerden kabul eyle diye. Yani o kadar büyük bir ay ki kardeşlerim, senenin tamamındaki dualarımız Ramazan-ı Şerif ayındaki amellerimizin kabulü ve Ramazan-ı Şerif ayına ulaşmaya endeksli oluyor. O Allah dostları işin farkına varmış. Ramazan ayının ne kadar büyük bir ay olduğunun farkına varmış ve senenin tamamında Ramazan'la alakalı dualarında yer ayırmışlar kardeşlerim. Biz de inşallah bu Ramazan-ı Şerif ayını bir fırsat bilelim. Kazancımızı artırmak için son derece sa'yu gayret edelim inşallah. Allah'ım kazanan kullarından olabilmeyi, cennetini, cemalini hak edebilmeyi bizlere nasibi müyesser eylesin.